Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun diyoruz.
Bunlar genel klasmanda Talya Erdoğan birincilik ödülünü alacak ama önce ikincilik ödülümüzü takdim ediyoruz. yedi bin beş yüz T L güçlü alkışlarıyla efendim.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl etkinlikleri kapsamında Şahika Ercümen milli sporcumuz, dalıcımız bizlerle beraber. Antalya Büyükşehir Belediyesi.
Açık deniz yüzme yarışlarında tüm yurt içi yurt dışında Avrupa'da ödül alan e, yüzme yarışlar, yarışçılarımız vardı. Ancak e, çok da hepsi birbirinden kıymetli. E, işte Türk kadınının gücü, başarısı e, Şahika e, Ercümen biliyorsunuz on bir dünya rekoru olan rekortmen bir kardeşimiz. Ona öncelikle çok teşekkür ediyorum. E, bu anlamda Türk kadınına e, değer veren herkese teşekkür ediyorum. Tabii ki bugün burada konuşabiliyorsam her şeyimizi atamıza borçluyum, cumhuriyetimize borçluyum. Cumhuriyet demek özgürlük demek, bağımsızlık demek, birlik, beraberlik demek. Bu anlamda e, biz de Cumhuriyet'in yüzü Antalya diyoruz. Atamızın hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mızdan tüm e, vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nda kutluyoruz.
Ee, bu yıl tabii hepimizin olduğu gibi benim de duygularım tarifsiz. Bir milli sporcu olarak ülkemize e, uluslararası platformda özellikle Türk bayrağını göndere çektirerek temsil etmekten daha büyük bir gurur olamaz.